Selam gençler, kardeşiniz Berkay konuşuyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Komşunun bahçesine dalacağız. Çünkü burası bağ bahçe arkadaşlar. Hadi bakalım. Bahçeye gel Ömrüşkom, bak şurada yol var. Arkadaşlar ev hemen burada. Villamız, villalar. Herkesin villası burada. Evi. Hemen burası da böyle arkadaşlar. Meyve bahçesi. Şimdi bu içinden geçtiğimiz meyve bahçesi de, yani burası da şeydi. Buraya adam satıyor. Öyle bir dipnot vereyim dedim size. Buraya arkadaşlar on dört milyon istiyor buraya. on dört milyon. Gördüğünüz araziye. on iki dönümlük araziye. Biz de şimdi şuradaki şeye gidiyoruz. Ağaçları da alacağız. Bu mükemmel değil mi arkadaşlar? Bakın. Yani mükemmel, mükemmel, mükemmel arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bunları değerlendirin. Evim var, havuzum var demeyin. Sağda solda her yerde bahçe var arkadaşlar.
Sertlerini topla, sertlerini.
Bakın her yerde bahçe var. Bakın abi.
Oo, oo, yerlere de düşmüş bayağı. Ziyan olacağına yiyelim yani.
Yani.
Yarın İstanbul yolcusu mu bunlar?
Evet. Arkadaşlar üç haftadır Kuşadası'ndayız. Yarın e, bir İstanbul'a gideceğiz. dört beş günlük işlerimiz var. Oradaki kiracılarla falan görüşmem lazım. İşlerimiz, güçlerimiz var. Biliyorsunuz. Sadece tatil değil. Bir de ayrıyetten oradaki işlerimizi halledelim.
Karın da birazcık gezsin.
Tabii tabii. Bahçenin sahibi geliyormuş şimdi. Ne yapıyorsun lan sen hesabı?
Bu ses nereden geliyor?
Sen kimsin lan falan.
Çok iyisin abim. İşte böyle. <laughs> Burada da yol var. Geçenler var. Dağlar, denizler, ufuklar ve kocam.
Arkadaşlar bunlar güzel şeyler. Bunları
Bayağı da oldu bakın.
şu yan taraf, şu yan taraf şeftali.
Oraya giremiyor muyuz?
Yok, o teller var ya. Teller olmasa anasını ağlatırdım da. Ya normalde girerim de şimdi ayıp olur ya.
<laughs> Bir de dikenli teller var üstlerde Ömüşkom.
Biliyorsun ya. Biliyorsun ya.
İstiyorsan bir dene yani.
Bir daha alacağım.
<laughs> Oo, kafama gelecekti. Şu ucundakiler de bayağı dolu. Oh. Bunlardan aslında çok güzel reçel olmaz mı ya?
E yapın işte, <laughs> çalıyorum ben sizin için. Boş durmayın.
Bilmiyorum olur mu olmaz mı?
Uf dikenli.
Dikkat et. Oo, hepsi kafamıza döküldü. Şu yandakiler boş mu? Ha, onu bayağı toplamışlar ya. Veya daha oluyor mu onlar?
Bunları almışlar. Sahibi geliyor, ilaçlıyor.
Ha.
Aynen.
Onu da kırmış birileri.
Gel.
Ağacı neredeyse getirici, getireceğiz eve ya. İstersen kökünden sökelim ömrüm.
Bahçeye ekeriz ya.
Böyle toplama boşu boşuna.
Götürüp ekiyormuşum şey böyle alıp.
Bu artık bizimdir.
Tabii canım, bunu ben keşfettim, bitti.
<laughs> Adam gelip şimdi seni yakalarsa görürsün.
Abi senin için topladık deriz ya.
Ben kaçarım eve. <laughs> Ay, düştü. Kapatayım da düşenleri alayım bari ben.
Dur ya, çek ya.
<laughs>
Arkadaşlar gelin. Gelin gelin gelin. Buralar güzel. Tatil. Vallahi şu anda var ya, koyun, keçi tezeyi kokuyor.
Evet, çok fena.
O kadar güzel ki.
<laughs>
Vallahi bak. Burada zaten Eray yok ya. Burada bir tane çoban var arkadaşlar.
Evet, kaç iki haftadır yok değil mi?
Ha, onlar ama şeye gitmiş olabilir.
Bir haftadır.
Neydi? Satışa falan gitmiş olabilir. Kurban geliyor ya.
Hmm.
Abi dedi güzel Çamlı'ya gideceğim dedi.
Ömüşkom çok ağır olmaya başladı. Şu an herhalde bir on kilo var kolumdaki.
Hı. Şunlar falan.
İşte kocamın asıl yüzü bu. Görün. <laughs> Şurada iyiymiş. Şunu da alalım.
Başka var mı gözüne çarpan? Gelmişken alayım kızım. Fazla mal göz çıkartmaz.
Anne şimdi bunları görünce sevinir.
Bak burada var.
Ay incir de olsaydı ne güzel olurdu değil mi?
Bulayım sana incir ben.
Bul ömrüm. Burada çok kayısı, şeftali ve erik var. Yani Kuşadası'nda bizim olduğumuz tarafta çok fazla şeftali var değil mi?
Tabii tabii.
Kayısı da çok var.
Hadi gidelim.
Bir de erik işte. Biz eriklerimizi topladık. Evimizin yoluna düştük. Bu araziden sonraki evler zaten bizim evimiz.
Bayağı da topladık ha.
Kaç kilo var orada?
Yine var ya on kilo on iki kilo. Arkadaşlar gelin yatırımlarınızı yapın, ben size söylüyorum. Parayı böyle kenara tutmayın yani.
Benim aklım şu şeftali bahçesinde ya.
Ya şu.
Yol üzerinde aslında giderken var ya bir yer. Yırtmışlar kenardan.
Ama küçük.
Daha olmamış mı?
Yok var da bak şurada vardı iki tane falan. İki üç tane toplamış adam.
Hmm.
Sonra dalarız ya. Bir gidip gelelim mi?
Tamam. Şimdilik İstanbul öncesi bunlar yeter diyorsun.
Sen gel şuradan. Aynen.
Peki.
Gel o siteyi de gösterelim. Akşam da görün arkadaşlar.
Evet. Ben buralardan geçebilirsem tabii. Geçiyorum. Evet, geçtim.
Hadi bakalım. Haydi.
Burası bizim değil. Burası da değil.
on kilo. Gel.
<laughs> Aferin abi.
Evet, Kanbur Malikanesi. Hoş geldiniz.
Kapımızı kapatalım.
Atmosferi göster ömür topu.
Geliyorum. Böyle sitemize yandan giriş yapıyoruz.
Yok, biz çek.
Kameralardasınız.
El salla.
Evet. Bayağı topladık. Bunlardan reçeli olur mu anne?
Olur. Kapatma kapatma.
Çekiyorum seni.
Tamam. Şuna doldur da onları bunun içine koy.
on kilo aldım.
Söylemedim.
Daha da
Ne dersin?
Kaç şey yok ya.
Yani bir de kendine bunu söyle.
Taysosu.
Erikleri mi koyacaksın ona?
Aha.
Aa.
Biraz İstanbul'a götüreyim ben.
E, götüreceğiz bunları zaten giderken. Bizim burada hep var. <laughs>
Bak bak gel.
Benim, benim Türk malları bu parfümü anlamıyorum. Tamam boş ver. Parfümü gerek yok. Tamam mı? Ama on diye verebilirsin birkaç tane.
Vereceğim vereceğim.
On tane kadar on diye verebilirsin.
Ama dur, babayı çekiyorum ben şimdi.
Bilmesin kimse kadar.
Oturuyor mu orada?
Sen de mi çekiyorsun? Aşkitom Dito seni çekmek istiyor.
Dur babacığım. Birazdan çek. Onu bir tamamlayalım.
Dur bak orada ne diyor?
Gel sen yanıma, şunları bir yıka bakalım gel.
Gel.
Gel bir yıka bakalım gel.
Babayla yıka da çekeyim seni de.
Gel. O yan tarafa da bir yer bulmam lazım.
Nereye?
Şeftali. Biraz da geçeceğim daha sonra.
Geçiyor mu? Geçiyor mu?
Gideyim geleyim İstanbul'a. İleride yer vardır kesin.
İleride yer var da orada bulamazsın. Bir topladılar onu. Üç dört tane şeftali var orada.
Allah Allah ya.
Topladılar hepsini. Topladılar getirdiler hepsini.
Baksana şuna ya.
Hı.
Getir getir tas tas getirsene.
Ben yok bana, bana benim var içeride daha yiyemiyorum. Ben şey aldım, işte kırmızı erik aldım, onları yiyorum. Kafayı çekince onlardan alıyorum bir iki tane.
<laughs>
<laughs> Ekşi ekşi iyi gidiyor rakıyla. <laughs>
Evet.
Çok güzel ama değil mi?
Baban da ara sıra yapıyor muydu?
Tabii canım. Her zaman.
Mustafa Bey de içiyordu akşamları.
Arada atıyordu ya.
Ara sıra atıyor muydu?
Tabii.
Ben de öyle. Ben arada sıra, yani müptela, alkolik değilim. Olmak da istemem. Bu çok kötü bir şey. Ama canım istediği zaman içiyorum, canım istediği kapağı kapatıp bırakıyorum.
En güzel.
Keyif, keyif.
Keyif, evet, keyif yapıyorum.
Hadi yıka.
Ama bazı insanlar anlamıyor onu keyfi. Sen içki içemezsin dedikleri zaman da ben atlıyorum bu sefer.
Gel şeyi de gösterelim evi.
Atlama oluyor bende.
Bence çok saçma. Keyifle her şey güzel. Bir de bir tane daha getir bana.
Bir hayat standartı var, normal yani. Yapıyoruz şey diyorum ama olmaz.
Evi şu an toplamadık ama.
Dur verandayı.
Orada sen yalnız yaşıyorsan ben burada yalnız yaşıyorum.
Sen şöyle bir toparla.
Yo gel verandayı gösterelim böyle.
Şurada iki aydır buradayım.
Tamam.
İki tane
Şu şeyleri çıkartayım, terliklerimi.
her gün bir
Arkadaşlar bakın burası da verandamız.
Bu biraz böyle karanlık oldu ekranı. Normal mi?
Şarjı bitiyor olabilir. Normal. Arkadaşlar burası verandamız.
Böyle.
Sana yardım edeceğim.
Bu taraf böyle oturma tarafımız.
Biraz dağınık, kusura bakmayın.
Evet, akşam yemeğinden yeni kalktık çünkü. Daha sofrayı bile toplamadık.
Evet.
<laughs>
Zaten son karar.
Arkadaşlar böyle burada küçük bir televizyonumuz var. Burada şeylerimiz var. Bayağı büyük, yüz otuz yüz kırk metrekare bir yer. Sinekliklerimiz var böyle bakın.
Evet, çünkü burada çok sinek var. Sinekliksiz olmuyor. Panjurumuz da var. Bay bay.
Elektrikli panjurlarımız var.
Burada ufak bir mutfağımız var verandaya ait.
Aynen.
Ayrıca evin içinde de var tabii ki.
Burada barbekümüz var.
Evet.
Bütün şeylerimiz var. Dolaplarımız zaten yeni. Burada şeylerimiz var.
Bugün büyük gün. Biz dün gece ne konuştuk seninle?
Şunu kapatalım da telif yemeyelim.
Evet.
Bekliyorum değirmenin orada.
Ya orada şeyimiz var. Salonumuz var ama şu anda dağınık. Daha sonra zaten göstereceğim.
Evet, daha sonra detaylı buzdolabımız yerine yerleşecek.
Aynen. Buradan böyle arkadaş.
Daha yerleşmedi.
Aynen. Büyük buzdolabı almışız arkadaşlar. O yüzden sığmadı.
Sığmadı.
Yani bir suntanın oradan yok edilmesi lazım. Burada da bir tane mutfağımız var. Buradan da böyle
Para vermezseniz almıyorum. Demek ki dedim.
böyle gördüğünüz gibi otomatik ışıklı zaten.
Almayacağız dedim.
Hepsi. Böyle arkadaşlar. Arkada bahçemiz var. Her yerde bahçemiz var. Önümüzde zaten havuz var.
Yukarıları falan daha sonra güzelce gösteririz.
Aynen. Ya detaylı şekilde zaten şeyi çekeriz.
Bir video yapacağız.
Aynen bir ev videosu yapacağız arkadaşlar. Arkada şeyimiz var. Dediğim gibi şu yan tarafta bizim. Bu camların hepsi açılıyor. Böyle.
Evet. Arka bahçemiz de var evin girişinde.
Bu tarafta. Aynen arka bahçesi var. Ama var da var yani. Bir sürü şey var. Tyson var. Manyak manyak havlıyor.
Evet. Yine her yerde Tyson.
Öyle yani. Tyson sus. Burada da annem var.
Ah.
Anne arkadaşlara bir merhaba de ya.
Merhaba.
<laughs> Gel çek buradan çek böyle. <laughs>
Hayır, çekmesin artık.
Kızım YouTube ailemize bir merhaba de ya.
Ya dedi anne, ben çektim. Sen güzelce eriklerini yıka.
Tamam. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Hadi Lito sen de geç babanın yanına, bay bay de.
Tamam.
Yavaş.
Sana da onun dedi.
Hı.
Gel götürelim istersen.
Nereye götüreceğiz?
Şeye, olgulara.
Niko bir tane bana erik getir.
Ömüşküm sen onları döküyorsun.